Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birçok kişinin şikayetçi olduğu bu kararmalarla ilgili bir tarif yapacağım. Bunu aynı zamanda cilt beyazlatma olarak da kullanabilirsiniz. İki malzemeyle yapıyoruz arkadaşlar. Limon ve karbonat. Sadece bu iki malzemeyle sıkıntı duyduğunuz tüm kararan bölgeleri ilk uygulamada anında beyazlatıyoruz. Canlı canlı bu videoda şimdi yapacağım. Göreceğiz hep birlikte. İsterseniz koltuk altı kararmalarına, isterseniz genital bölge kararmaları ya da dizlere, dirseklere uygulayabilirsiniz. Eğer güneş lekeleriniz varsa onun üzerine sadece uygulayabilirsiniz. Ya da cildinizin rengini açmak istiyorsanız bu şekilde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda elleri ve ayakların rengini de açabilirsiniz. Benim ellerim görüyorsunuz, ikisi de eşit renkte ve şimdi gözünüzün önünde yapıyorum. Şimdi limonun önce böyle e, yarım limondan biraz daha az bir limon olabilir. Elimizde daha rahat kavrayabileceğimiz gibi. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar karbonat ekliyorum arkadaşlar. Hemen aktif hale geçiyor zaten. Hemen cildimize kararan bölgenin üzerine iyice masaj yaparak dairesel hareketlerle yaklaşık bir dakika boyunca onu bu şekilde ovarak masaj yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada zaten yaparken belli oluyor ne kadar aydınlandığı elimin. Bunu yaptığınız zaman biliyorsunuz ki limon asidik bir madde. Karbonatla birleştiği zaman e, aynı zamanda ciltte ilk yıkadığınız zaman hafif kızarmalar yapabilir. O kızarmalar geçtikten sonra cilt tonunuzu göreceksiniz ne kadar aydınlandığını. Şimdi yıkadım, bakın görüyorsunuz. İki elimin arasındaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Tek kullanımda inanılmaz faydalı, inanılmaz etkili gördüğünüz gibi. Arkadaşlar aynı tarifi dişleriniz için de kullanabilirsiniz. Diş beyazlatmada diş fırçasının üzerine karbonat ve limon sıkarak dişlerinizin de ne kadar beyazladığını göreceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Tekrar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.